Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Ezheri kitabından mamul mensubatlardan la linefil cinsinin isminden ve haberinden bahsedeceğiz. Ama biliyorsunuz la ismini nasb haberini ref eder. İsmi müfret olursa fetha üzerine mebni olur. Mahallen mensuptur. Muzaf ve şibi muzaf olursa da fetha ile mensup olur. Veya tesniye ise yayla, esma-i sitteden olursa elifle mensup olur. Peki. Babu la. La'nın babı. Öyle la ki en nafiyetil cinsi, cinsi nefediyor. İ'lem, bil. Bi kesril hemzeti, hemzeyi kesreyle okuyoruz. Fi'lu emrin min alime ya'lemu. Alime ya'lemudan emri hazırdır. Neyi bil? Şunu. Enne la, muhakkak ki la tansibu en nekrete vücuben. Vücuben nekreyi nasb eder. Lafzen ev mahallen. Bi gayri tenvinin, tenvinsiz nasb eder. Ne zaman? İze başaret la en nekrete, la nekreye bitişirse, arada bir fasıla olmazsa. Ve in lem yefsil beynehuma fasilun, ancak yani bir en nasıl? Bir en lem yefsil beynehuma fasilun, arada bir fasıl olmazsa. Daha ve lem tetekerrer la, bir de la da tekrar edilmediyse. Fetansibu en nekrete, nekreyi nasb eder lafzen. Ne zaman? İze kânet en nekretu mudafeten limisliha. O nekre kendisi gibi nekre olan bir isme izafe edilmişse. Nahvu örneğimiz la gulame seferin hadirun. Sefere çıkacak hiçbir köle hazır değil. La burada innenin kardeşlerinden addediyoruz. İsmini nasb haberini refetme hususunda. Gulameyi nasb etti. Gulame muzaftır. Seferini cer etti. Muzaf ileyhi olduğu için. Hadirun da la'nın haberidir. Ve tansibu en nekrete mahallen, nekreyi nekre olan bir ismi de mahallen nasb eder. İzâ kânet en nekretu mücerredeten anil idafeti ve şibhiha. Eğer nekre olan ismimiz izafe ve şibhi izafeden mücerretse, soyutlanmışsa o zaman fetha üzerine mebni olur, mahallen mensup olur. Nahu la racule fiddari.
Gördüğünüz gibi la raculeyi fetha üzerine mebni yaptı. Mahallen mensuptur bu kelime. Fella harfu nefyin, nefi harfidir. Ve racule kelimesi ismuha, onun ismidir la'nın. Mebniyun alel fethi, fetha üzerine mebnidir. Ve mevdu'uhu nasbun. Mahalli ise nasbtır bila layla. Ve fiddari haberuha. Fiddari kelimesi de la'nın haberidir. Mahallen merfudur. Ve zehebet taifetun minel basriyin. Basralılardan bir grup alim şöyle demiş. İle enne racule ve nahvehu. Racule ve benzerleri mensubun lafzen. Lafzen mensuptur. Min gayri tenvinin. Tenvinsiz. Ve huve zahiru kelamil musannifi. Bu da Musannif Hazretleri'nin kelamının zahiridir. Yani kelamın zahiri onu ifade ediyor. Ne dedi yukarıda? Enne la tensibu en nekrete bi gayri tenvinin dedi. Oradan zaten anlaşılıyor. Ve nusibe ile Sibeveyhi, artı Sibeveyhi Hazretlerine de nispet edilmiştir bu görüş. Haza iza başeret la en nekrete. Bu ne zaman geçerlidir? La nekreye bitişirse, yani arada fasıla olmazsa ve artı bir de la tekrar olmazsa. Fe in lem tubaşirha, peki la ismine mübaşeret etmezse, bitişmezse nasıl? Bi en fasale beynehuma fasilun, araya bir fasıla girerse, ev dahalet la ala marifetin veya la marifeye dahil olursa vecebe erref'u alel ibtidai, müpteda olmak üzere merfu olur. Daha ve vecebe inde gayril müberridi ve ibni Keysan, Müberrid ve İbni Keysan'ın dışındaki alimlerin yanında vaciptir. Ney? Tekraru la, la'nın tekrar edilmesi lazım. Nahu la fiddari raculun ve la imraetun. Evde adam da yok, <clears throat> bayan da yok derken tabi burada la artık ne yapmamıştır arkadaşlar? Amel etmemiştir. Ve nahvu la zeydun fiddari ve la amrun. Burada la ile ismi arasına fasıla girmiştir. Burada ise ikinci örnekte la marifeye dahil olduğu için amel edememiştir. Ve in tekerreret la, şayet la tekrar olursa ma mübaşeretin nekreti, nekreye bitişmesiyle beraber caze i'maluha ve ilgauha, amel verdirebilirsiniz de ilga da edebilirsiniz. İnşi'te, dilersen. Kulte dersin alel i'mali, amel vererek nahvu la racule fiddari ve la imraete ve la imraeten ve la imraetun. Üç türlü okuyabilirsiniz. Bir fethi racule, birincisinde fethayı verdik. Yani la'ya amel verdirdik. Ve ref'i imraetin ev nasbiha ev fethiha. Burada da üç şekilde okuyabilirsiniz.
Ve in şi'te dilersen de kulte dersin alel ilgayı amel vermezsin. Ameli ilga edersin, iptal edersin. La raculun fiddari ve la imraatun da diyebilirsin. Birinci la'ya amel verdirmezseniz ikinci la'da ve la imraetun ve la imraete diye okuyabilirsiniz. Ve la imraeten diye okuyamazsınız. Bir ref'i raculun veyahut da bir ref'i raculin, racul kelimesini merfu okursunuz. Ve ref'i imraetun ev fethiha. İmraetun kelimesine ya merfu okursunuz veya fethalı okursunuz. Vel hasilu hulasa özet enne lin nekreti ba'de la en nafiyeti nefeden la'dan sonraki nekre için vardır. Hamsete evcuhin 5 türlü okumak vardır. Selasetun mafetil nekreti el ula 3 defa yani 3 türlü neyle beraber okuyoruz? Eğer birinci nekreyi fethalamışsak yani birinci la'ya amel verdirdiysek ikinci la'dan sonraki gelen isme 3 türlü i'rab veriyoruz. Vesnani ma'a ref'iha eğer birinci la'ya amel verdirmezsek ikinci la'dan sonra gelen isme iki türlü i'rab verebiliriz. Ve tevcihu kullin minha bunların her birisinin vecihleri mezkurun fil mutavvalati daha uzun uzadıya yazılan kitaplarda değinilmiştir. Bizi Şari Hazretleri oraya havale ediyor. Peki. Allah'a emanet olun.